Merhaba dostlar, ben Luz1ka. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade serisinin en yeni oyunu Bannerlord'un çok oyunculu modunu masaya yatırıyoruz. Oyuncular yıllarca Bannerlord'un çıkmasını bekledi ve nihayet pandemi döneminde oyun bizlerle buluştu. Ancak gelinen noktada oyunun çok oyunculu kısmı halen büyük eksiklikler barındırıyor ve Taleworlds topluluğun bu konudaki taleplerine yeterli cevap veremiyor. Biliyorsunuz bir önceki videomda Taleworlds ve Mount and Blade'in başarı hikayesini listelemiştim. Ama biraz da olumsuz yerlerini konuşmak gerekiyor bence. Bugün Bannerlord'un çok oyunculu tarafındaki büyük eksiklikleri, sorunları ve Taleworlds'un nerede hata yaptığını detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sizlere bu bilgileri verirken internet üzerinden yaptığım bir araştırma değil, tamamen kendi deneyimlerim ile yaptığımı bilmenizi isterim. Mount and Blade serisini yıllardan beri oynuyorum. Warband'de Napolyon Savaşları modunda milli takım kaptanlığına kadar yükseldiğim bu oyunda bir şeylerin daha doğru olması için bu videoyu yaptığımı bilmenizi isterim. Umarım doğru yerlere ulaşacaktır bu video. İlk olarak başlamak gerekirse hala oyunun bir anti-cheat sistemi yok. Oyunda hile kullanan oyunculara karşı yeterli bir koruma haliyle yok. Oyuncular bu en büyük sorunla uğraşırken Taleworlds bu konuda sessiz kalmaya devam ediyor. Ve açık konuşmak gerekirse Warband zamanında topluluk Taleworlds'te daha yakın bir iletişim içindeydi. Ancak Bannerlord'un çok oyuncu tarafı için Taleworlds topluluğun geri bildirimlerini göz ardı ediyor. Oyun ilk duyurulduğunda bizlere söylenen ve benim gibi bu oyun rekabetçi kısmında da oynayan oyuncuları heyecanlandıran olay olan rekabetçi rank sistemi oyunda hala yok. Evet, oyun içi bir rank sistemi var fakat hiç mantıklı bir şekilde ilerlemiyor. Ve oyunun çarpışma yani skirmish modunda oynayan oyuncu sayısı haliyle çok az. Oyuncular bu durumu gidermek için kendileri bir sistem kurup o şekilde maç atıyorlar. Ve yeni oyuncuların bu sisteme katılabilmesi neredeyse imkansız. Bu sistem ne diye soracak olursanız da Bannerlord Matchmaking adında bir Discord sunucusu bulunuyor ve insanlar burada toplanıp o şekilde maçlarını atıyorlar. Oyunda resmi bir turnuva sistemi de bulunmuyor. Yine toplulukta oyun oynayan insanlar turnuvalar düzenleyip bu şekilde hareket ediyorlar. Taleworlds'te çok oyunculu kısmında geri bildirimle ilgilenen kimse bulunmuyor. Foruma da göz atarsanız hiç aktif bir şekilde kullanılmıyor. Warband oynayan eski oyuncular bilir ki her gün Taleworlds forumu aktif bir şekilde kullanılır ve insanlar Mount and Blade dışında da forumda gündelik sohbetler ederlerdi. Oyuncular olarak sürekli bizlerin elini taşın altına koymak durumunda olmamızdan çok yorulduk. Evet, bu oyunu seviyoruz. Oynamaya devam edeceğiz. Oyun modlanabildiği için insanlar her gün yeni bir şeyler üretiyor. Yani oynanabilecek şeyleri geliştirebiliyoruz. Koskoca Taleworlds oyun için bir turnuva düzenleyemiyor mu? Bu kadar zor mu? Veya nerede oyun içi geri bildirimlerle ilgilenen bir ekip? Oyunun tek oyunculu kısmı güzel, hoş. Fakat kimse unutmasın. Warband'i Warband yapan hep çok oyunculu kısmı olmuştur. Bizler bu oyunu seviyoruz. Ve bitmemesi, oyuncuların aktif bir şekilde oynaması için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ekranda gördüğünüz savaşların bir de oyunun resmi yapımcısı tarafından desteklendiğini düşünsenize. Bu oyunu rekabetçi bir hale getirmek gerçekten bu kadar zor mu? Resmi bir turnuva yapıp bunları canlı yayınlayıp ardından YouTube'a yüklenmesi ve Taleworlds'un bu insanları destekleme düşüncesi oldukça heyecan verici. Bence hiçbir şey imkansız değil. Fakat Taleworlds'ten de bizlere destek olmasını bekliyoruz. Steam istatistiklerine baktığımızda çok oyunculu modun aktif oyuncu sayısı giderek düşüyor. Ve bu durum bizler için çok büyük bir sıkıntı teşkil ediyor. Sizler de bu konu ile ilgili düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Eminim ki Taleworlds'te çalışan veya Taleworlds'te iletişimi olan birileri bu videoya illa denk gelecektir.